Merhaba arkadaşlar. Size doğal bir video çekeyim dedim. Şu anda treme çukuru yaptığımız bir fabrikadayız. Alparslan Usta'yla geldik, fabrikayı geziyoruz. Burada yatay depolama alanları yapıyoruz ve malı dışarı çekmek için çıkacağız oğlum.
Dışarı çıkabilir miyim?
Dışarıdaki malı e, içeri basacağız. Şantiyeyi bir gezdireyim size şöyle. Doğal video, edit, medit hiçbir şey yok. Tamamen doğaçlama. Şimdi burayı kapattık arkadaşlar. Ee, burada treme çukuru var diye şu yukarının boyalarını yapamadık. Şimdi treme çukurunu bitirdik. Şimdi bunun üzerine menlifle çıkabiliriz. Ya Haşim Usta sen burada ne yapıyorsun? Bu iş nedir? Ne işle uğraşıyorsun şimdi diye sorarsanız. Burası bir hububat fabrikası. Yani çekirdekten tutun da fıstık, Antep fıstığı, bulgur, nohut, pirinç, aklına ne gelirse hepsi bu fabrikaya gelir, tarladan çıkar. Burada işlenir. İşlendikten sonra büyüklü, küçüklü kalitesine göre ayrılır. İçerisinde talaş, malaş, işte e, farklı malzemeler varsa onlar ayrılır. Eleme diyoruz buna. Ondan sonra e, satışa çıkar, başka yerlere gider. Burası e, malın ilk işlendiği yer diyeyim size. İlk işlendiği yer. Ne yaptık? Biz ilk önce buranın üstünü kapattık. Gördüğünüz gibi üstünü yanını kapattık. Buraya bir treme çukuru yaptık. Bu treme çukuruna kamyon gelecek. Şöyle az yakından göstersem içini görürsünüz. Buraya kamyon gelecek. Damperini kaldıracak. Damperi kaldıracak burada. Malı buraya dökecek. Eğer araba dampersizse bunun üzerine çıkacak. Yan kapağını açacak. Yan kapağı açacak. Malı bunun içine dökecek. Döktükten sonra burada evalatör var. Bu alttan malı çekiyor evalatör. Hemen şurada gördüğünüz eleme makinasına basıyor. Bu eleme makinasında bu ön eleme, yani e, malı çok detaylı elemeden e, içeride rahat elensin diye bir kat eleme yapacak. Eleme yaptıktan sonra yine bu evalatörler yardımıyla şuradan açtığımız pencereden mal dışarı çıkacak. Ya Haşim Usta sen bu çatıyı yeni yaptın da bu saclar niye eski? Burada daha önce yaptığımız bir depo vardı. O depodan çıkan malzemeyi yettiği yere kadar eskiden kullandık. Ondan sonrasını sıfır malzeme vurduk. Yani çöpe malzeme atmıyoruz. Ne lazımsa hepsini çevirip çevirip kullanıyoruz. Dediğim gibi buradan mal dökülecek. Evalatör malı birinci elemeye basacak. Alparslan! Alparslan yanımdan ayrılma oğlum, yanıma gel. Yanıma gel. Dön yanıma gel. Hadi oğluşum.
Buraya malı dökecek. Evalatör ön elemeye basacak. Ön elememiz bu malı beş farklı mala ayıracak. Yani büyüklü, küçüklü, şöyleli, böyleli. Buradan malı şu açılan pencereden içeri basacak. Gel oğlum içeri geçelim şimdi. Oğlum benim yanımdan ayrılma bak. Burası çok tehlikeli bir bölge. Buraya zaten çocuklar giremez. Ben seni yanımda tutmak şartıyla buraya soktum. Benim yanımdan ayrılırsan bir daha seni buraya getirmem. Şimdi arkadaşlar burada da bu bant, şuradan tekrar göstereyim size. İçeriye girdi. Buradan geldi. Burada tekrar bantlarımız var. Bak gördüğünüz gibi. Burada bu banttan buraya yine bir elektronik bir sistem yapılacak. Perdeler diyeyim size, açılıp kapanır. Bu depoların içine mal basılacak. Şu duvarda halkalar var görüyorsunuz. Bu halkalardan halkalara gerdirme yapacağız. İçine mal basıldığı zaman e, patlama yapmasın diye. Gel oğlum. Gel oğlum. Bu her bir araya farklı bir mal basacağız. Bak yukarıda bantları görüyorsunuz. Buraya mal dökülecek. Ondan sonra buradan tekrar mal alınacak. Buraya dök, buraya elenmiş gelen mal forkliftin ağzındaki küçük kepçeyle alınacak. Oğlum gel. Usta bir dakika o makineyi çalıştırma ya. Bir dakika. Bu depoların içine dökülen malı forklift kepçeyle alınacak. Burada iki tane daha treme çukurumuz var. Bu çukurların içine farklı farklı dökecek. Döktükten sonra bu mal buradan tekrar gelecek. Burada bir deliğimiz daha var. Bu delikten malı alacağız. Öbür tarafa basacağız. Gel oğlum. Bu arada Alparslan Usta'yı da yanımızda gezdiriyoruz. Hem görsel olarak bir şeyler öğreniyor. Hem de büyüdükçe onu da Alparslan Usta'yı da usta yapacağız. Tabi on numara oldu abi. Pisliği kapandı kapakları kapatınca. Şurada bunların etrafına trapez sac vurduk. Ihları deldik. Plazmayla açtık. İçinden gidiyor, gizli gidiyor. Şimdi oradan basılan mal. Gel oğlum. Şu anda size editsiz video çekiyorum. Yani edit yok, sıfır edit. Şimdi ne yaptık? Mak- makinede bir ön eleme yaptık. beş ayrı mala çevirdik. O beş ayrı malı da içerideki küçük treme çukurlarına döküp, bakın şurada bir ustamız çalışıyor. Bu bantla malzeme buraya dökülecek. Burada tekrar bir eleme makinesi var. Mesela beşe böldü onu, beş farklı mal çıkarttı. O beş farklı malın bir tanesini burada tekrar eleyecek.
Yani her bir malı beş sefer elediğini düşünürsek ne oluyor? Yani beş kere beş yirmi beş farklı mal çıkartacak şeyden, bu elemeden. Bir malı dökecek, yirmi beş farklı kalem mal çıkartacak. Buradaki elemede. Şimdi ondan sonra ondan sonra buradan çıkan mal tekrar bir elemeye daha giriyor. Buna Sortex diyoruz. Bu mal seçiyor, malı ayırıyor. Yapay zeka var bunun üzerinde. Şu gördüğünüz her bir borudan, şu gördüğünüz her bir borudan farklı bir mal dökülecek. Bunda kaç kafa var mesela? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane farklı ürün. Şimdi sekiz de öbür tarafında var ama bunların hepsinden mal çıkmıyor. Öbürü de her elemede bir malın kırılanı, döküleni, bozulanı oluyor. Çöpe gidiyor. Yemlik oluyor onlara da yem diyorlar. Şimdi mal da oradan geldi buraya. Burada da Sortex'te geçirildi. Ondan sonra buradan kalitesine göre çuvallanıyor. Çuvallanıyor. Ağzı dikiliyor. Dikildikten sonra mal kullanılacak duruma getiriliyor. Şimdi arkadaşlar bu işin mevzusu ne, onu size anlatayım. Bahçeden herhangi bir ürün, örnek veriyorum yüz liraya alınıyor. Yani bu ürünün ne olduğunun hiç önemi yok. Buğday, mısır, işte çekirdek, aklına ne gelirse bahçeden bu yüz T L'ye alındı. Yani bu bütün ürünlerde böyle. Mesela limon, mimon vesaire, bu narenciye ürünlerinde de fabrika böyle çalışıyor. Bunu yirmi beş tane farklı, yirmi beş farklı kaleme çeviriyor. Diyor ki şu ürünün kilosu yirmi lira. E hani biz bunu bahçeden yüz liraya almıştık. Ama bak yirmi liraya mal satılıyor. Bahçeden alınıyor, yirmi liraya satılıyor. E baş bir ürün daha koyuyor. Diyor ki bunun da kilosu kırk lira. Bunun da kilosu altmış lira. Bunun da kilosu yüz lira. Bunun da kilosu yüz yirmi lira. Bunun da kilosu yüz elli lira. Bunun kilosu beş yüz lira. Ha, o zaman ne oluyor? Ya işte bak çiftçiden yüz liraya aldılar, beş yüz liraya satıyorlar. Değil abi. Çiftçiden yüz liraya mal alıyor, yirmi liraya da satıyor. Çünkü malı seçiyor, ayırıyor. Burada bir işçilik var, istihdam var. Yani bir sürü insan çalışıyor burada. Çalışıyor, malı ayırıyorlar. Mesela çay, çay alıyorsunuz. Ee, işte bakıyorsun çayın paketine. Biri yüz lira, biri yüz elli lira, biri üç yüz lira, biri beş yüz lira. Kalitesine göre, randımanına göre çay değişiyor. Bu da öyle. Şimdi sen çekirdek alıyorsun. Küçücük küçücük çekirdekler var mesela. Yemesi zor, ağzında çıtlamıyor, ıvır zıvır. İşte bu makineler bunu seçiyor. yirmi, yüz liraya aldığı çekirdeği seçiyor. İçinden yirmi liralık malı ayrı çıkartıyor. Yemliği ayrı çıkartıyor. yüz elli liralık malı ayrı çıkartıyor. Otomatik olarak e, ne oluyor? Bu makineler bunu yapıyor. Dediğim gibi Bu sadece çekirdek hububat değil. Bütün ürünlerde böyle, limonda, portakalda, yani aklınıza ne geliyorsa muzda. Bunlar gidiyor fabrikalarda seçiliyor, eleniyor, iyisi kötüsü ayırt ediliyor. Ayırt edildikten sonra da piyasaya sürülüyor. Şimdi bizim de burada yaptığımız iş e, bu gel tarladan gelecek olan malların depolanacağı yer. Makine kısmına biz çok bakmıyoruz. Bizim makineyle bir işimiz yok ama e, makinede kurduğumuz oluyor bazen. Mecbur kalıyoruz. E, ustalar yetişmiyor. Fabrika sıkıştırıyor. Haşim Usta sen de yaparsın diyor. E, bazen makinalara da el attığımız oluyor. Ama genel olarak bizim yaptığımız çelik işleri, treme çukuru işleri, evalatörlerin yerine koyulması, bu taşınması. İşte bura Mersin'de bir fabrika. Bir ay önce de Malatya'da bir yer yapmıştık yine aynı şekilde. Orada yatay depolama yoktu. Geçen sene videolarda var. Silo yapıyoruz, bunker yapıyoruz şeye. E, Su Agro vardı, oraya yapmıştık.
Baba.
Urfalıoğlu kuru yemiş. Ondan sonra ondan daha önce Casa vardı, Casa'ya iş yaptık.
Baba.
Bizim Anadolu Tarım var. E, bunun gibi e, hububatla, kuru yemişle vesaire uğraşan firmalara iş yapıyoruz. Bu arada da Alparslan ustamızı da yanımızda gezdiriyoruz. Alparslan ustamıza iş öğretmeye çalışıyoruz. Eline takım taklavat alıyor bazen, bazen almıyor. O zamanlarda görsel zeka olarak yetişiyor. Yani görüyor makinenin ne işe yaradığını, menlifin ne işe yaradığını. Sıkıldın mı sen? Neyin var lan? He?
E baba bize diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Ben çay içmek istiyorum.
Çay içmek istiyorsun. Tabi ustalar çay içer. Tamam, yemek yiyelim önce. Öğlen oldu. Acıkmadın mı?
Acıktım.
Ne yiyelim bugün?
Hı. Şimdi düşünüyorum.
Ne yiyesin var?
Hem çekirdek yiyelim hem de çay içelim.
Çekirdekle çay mı?
Evet.
Oğlum çekirdekle karın doymaz ki.
E baba.
Malamat olursun oğlum. <laughs>
Hı.
Malamat olursun şurada fabrikada. Dostum. Ejderha Alparslan Usta. Pisi pisi Muhammed Alparslan Usta.
Gel bir de.
Yani arkadaşlar olay böyle. Çok video çekip atamıyorum size ama elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım yine. Çekerim. Ee, bugün böyle editle meditle uğraşmayacağım ya. Bu edit işi zor oluyor. Ben vakit ayırıp yapamıyorum. Ee, yapacak kişiyi de bulamıyorum. Bulduğum zaman da bir iki yapıyor. Üçüncüye böyle bir pof poflanıyor. Gerek yok abi. Çekeceğiz, atacağız. Doğaçlama dümdüz. Muğla'ya, buradan Muğla'ya kadar mutluyum diyor ya. Öyle video çekeceğiz. Değil mi oğlum? Hani şu kedi nerede? Bak bak arkanda kedi var. Bak bir çağır bakayım gelecek mi? Pis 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 pis.
Baba.
Bak o siyah kediyi sevebilirsin. Onu ben sevdim bazen. Sev. Pis pis pis.
Şey yapar mı?
Yapmaz, hiçbir şey yapmaz. Pis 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 pis.
Böyle bastırsam mı?
Oğlum direkt başına bak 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 bak. Bak az uzak dur. Az uzak dur bak. Bak.
<laughs> Baba buna bastırsam bir şey olur mu?
Cici. Tamam gel. Bırak tamam boş ver gel hadi.
Yok.
Evet arkadaşlar, anlattığım gibi beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.